Kalırsa programın sonuna ikişer dakika da şu açlık sınırına dayanmış asgari ücret konusunda birkaç değerlendirmenizi almak istiyorum. Buyurun Sayın Solmaztürk, Suriye'de entegrasyon olur mu olmaz mı? İş nereye gidiyor? Sizin yorumunuz nedir?
5 dakika derken yani 22-25'i geçirmeden.
Evet.
Gözüm orada saatte. Şimdi bakın, bu 2020 Şubat'ında Suriye'de bu hükümet, yani Tayyip Erdoğan, Rusya'ya ve Suriye'ye savaş açtı. Yani ultimatom verdi. Çekildiniz, çekildiniz, çekilmediniz, biz sizi çekmeyi biliriz dedi. Ve dedi ki uyarı yapılmaksızın, aidiyetine bakılmaksızın tüm hava araçlarına ateş açılacak.
Evet.
Bu savaş açma denilmeden aslında bir savaş ilanıydı. Sonunda neler olduğunu bilenler biliyor tabii. En iyi kendileri biliyorlar. Göremediler. Göremediler. Bu S-400 F-35 olayında yine aynı şekilde göremediler. Yani o düşürülen Rus uçağından sonra ilişkileri düzeltmek için bu S-400 konusu üzerine öngörüsüzce girildi ve hem S-400 hem F-35 konuları bir karmaşa halinde bugünlere geldi ve çözülemiyor. Sonuçta milyarlarca dolarlık maddi zararımız oldu. Ne S-400'leri kullanabiliyoruz ne F-35'ler alınabildi ve hala da ortada bir çözüm yok. Bakın 2004'te bu Annan referandumuna yine öngörüsüzce girdiler ve tek taraflı deklarasyonla çok taraflı imzayı yok saymaya kalktılar. Neticede ne Kıbrıs'taki sorun çözüldü ne de bizim Avrupa ile yakınlaşmamız sağlanabildi. Daha sonra bir mülteciler anlaşmasına girildi biliyorsunuz Davutoğlu zamanında. Niye girildi? Efendim işte vizesiz Avrupa, işte Gümrük Birliği'ni güncelleyeceğiz dendi. Avrupa'nın bekledikleri sağlandı. Ne istedilerse verildi. Ve bugün mültecilerin tutulduğu büyük bir mülteci kampına dönüştük. Ama ne vizesiz Avrupa söz konusu ne de <clears throat> başka bir kazancımız, en başta tabii Gümrük Birliği olmak üzere. Bakın bugün Suriye'ye bir ÖSO macerasına girildi. İşte daha sonra onların yanına işte yok geçici hükümet falan diye bir şeyler kuruldu edildi. Neticede bugün bütün bu askeri ve tırnak içinde siyasi yapılar bu hükümetin desteklediği elimine edildi ve HTŞ tek başına Suriye'nin Amerika ve İsrail adına yöneticisi haline geldi. Şimdi buradan şuraya gelmek istiyorum. Gözümde saatte, merak etmeyin. Şuraya gelmek istiyorum.
Bakın, devlet yönetiminde bir askeri spektrum vardır. Yani aşağıdan yukarı doğru. Sonra da bir aşamadan sonra siyasi spektrum başlar. Bu askeri ve siyasi alanların birbirine yanaştığı bir bölge vardır. Siyasi askeri seviye. Şimdi biz askerler takımlardan takım, bölük, tabur, alay diye yukarı doğru çıkar. Kuvvetlerde, genelkurmayda görevler yapar. Ve o siyasi askeri spektruma ulaşırız. Ama oraya gelirken askeri alandaki bütün o deneyimleri yaşayarak geliriz oraya. Yukarıda da siyasiler vardır. Biz siyasilerle konuşurken hem onları anlayarak hem de aşağıyı bilerek orada görev yaparız. Bu tabii tek başına kıtalarda görev yapılarak olabilecek bir şey değil. Bunun eğitimle desteklenmesi gerekir. Onun için mesela başka ordular, batıdaki ordularda diplomat generaller vardır, siyasi generaller vardır. Veya o alanlara yetiştirilen yarbaylar, albaylar vardır. Yani bu eğitimsiz olacak şey değil bu. Şimdi bunu yapmazsanız o zaman sanki bir, hocam lütfen yanlış anlamasın, yani bir şey tarif etmek için çalışıyorum. Sadece bir teorisyen olarak, yani bir üniversite kürsüsünde ders veren bir hoca olarak konuşursunuz. Ama devleti böyle yönetemezsiniz. Devlet böyle yönetilmez. Devlet ortak akılla yönetilir. Bu ortak aklı harekete geçirebilmek için belli bir yönetim kültürüne ihtiyaç var. İşte o zaman o siyasi askeri seviye o ortak aklı harekete geçirecek bir yönetim kültürü içinde doğru değerlendirmeler, doğru kararlar alır. Şimdi Suriye ile ilgili en son gerek Milli Savunma Bakanı'nın gerekse Dışişleri Bakanı'nın konuşmalarına bakıyorum. Sanki göreve bugün gelmişler. Koltuklarına yeni oturmuşlar. Böyle bir briefing almışlar. Suriye briefingi almışlar. Onun üzerine konuşuyor gibiler. Bakınız, bizde hani bizim meslekte, askerlikte göz olanı akıl olacağı görür diye bir darbı mesel vardır. Göz olanı akıl olacağı görür. Şimdi bugün olan üzerine teorik yorumlar yaparak devlet yönetilmez. Siz bugün buraya gelineceğini 10 yıl önce görecektiniz, öngörecektiniz, tedbir alacaktınız, iş bu noktaya gelmeyecekti. Şimdi bakın bugün Bugün derken dün herhalde Milli Savunma Bakanı bu sizin sorunuza cevaben bakın diyor ki efendim işte böyle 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 olur. Biz süreci başından beri işte takip ediyoruz. İşte şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Efendim ademi merkeziyetçi söylemi terk etmesi lazım PYD'nin. Suriye ordusuna entegrasyonu sağlaması lazım. Merkezi otoriteye bağlanması lazım. İşte sahada paralel güvenlik kesinlikle ortadan kaldırılması gereklidir. Şöyledir, böyledir. İşte biz bugüne kadar kimseye sormadan gerekeni yaptık. Bundan sonra ne gerekirse... <laughs> Ya bakın bu ifadeler son derece anlamsız ifadeler. Bunların entegre olmayacağını, Suriye'nin toprak bütünlüğü ve üniter yapısının kalıcı olarak bölündüğünü, bu riskin olduğunu biz yıllardır söylüyoruz. Bu noktaya siz getirdiniz bunları. Artık bu gelişmeler sizin kontrolünüzden çıktı. Bunun dönüşü yok. Çünkü orada kararları Amerika ve onun adına İsrail alıyor. Amerika alıyor İsrail'le ortaklaşa. İsrail de bunun gardiyanlığını yapıyor, bekçiliğini yapıyor. Bekçiliğini yapıyor. SDG, PKK, PYD buna güveniyor. Bunlara güveniyor. Bunlardan destek alıyor. Yıllardır şikayet ettiğiniz o koalisyon, sizin de içinde olduğunuz koalisyon, binlerce tır, binlerce tır getirdi. Binlerce tır getirmedi sadece. Sadece silah, araç, gereç, mühimmat getirmedi. Sadece para getirmedi. Sadece altyapıyı geliştirmedi. O devletçiyi sadece oluşturmadı. Bunlara bir güven verdi. Bir güven verdi. Bunları devletleştirdi. Ve bugün bütün gücüyle bunun arkasında duruyor. Ve bunun arkasından çekilmeyecek. Bunu çok iyi biliyorlar. Bunu biliyorlar ve buna güvenerek entegre olmama konusunda kararlılar. 3 tümen bir de kadın tugayı kuracaklar ve bu şekilde bağlanacaklar. Yani 10 Mart mutabakatındaki efendim yönetim merkezlerini, su kaynaklarını, petrol kaynaklarını, sınırları Şam'daki yönetime devredecekler. Bu tamamen oyalamaydı, bu kandırmacaydı. O zaman bunu görüp de memnunuz, destekliyoruz diyen bu iki bakan ve onları oraya atayan kişi bugünü öngöremedi, bunu anlayamadı, bunları okuyamadılar. Niye? Çünkü ortak aklı harekete geçirecek o siyasi askeri seviyeyi gerçekten kullanabilecek, çalıştırabilecek bir yönetim anlayışları, böyle bir yönetim kültürleri yok. Yok. Dolayısıyla bugün gelinen noktada sadece bize aynı şeyi papağan gibi aynı Adalet Bakanı'nın Türkiye hukuk devletidir, Türkiye hukuk devletidir demesi gibi SDG entegre olmalı, SDG entegre, SDG entegre olmalı.
Demekten başka yapabilecekleri hiçbir şey yok. SDG lafını benimsemiş olmaları dahi bu konudaki acziyeti gösteriyor. Onlara SDG biz demedik. O ismi onlara Amerika Birleşik Devletleri verdi. Biz niye kabul ediyoruz onu? Kabul ettiğiniz anda zaten onu kabul ettiniz. 10 Mart deklarasyonu oradaki o üzerine sivil takım elbise giymiş o anda hala bizim terör örgütü olarak kabul ettiğimiz iki örgüt liderini o imzalarını destekliyoruz dediğiniz anda siz zaten kaybettiniz. Şunu söylemek istiyorum. Bunların devlet yönetimi bir hatalar ve ders almamalar zinciridir. Bilmiyorlar, bilmediklerini de bilmiyorlar. Hiçbir hatalarından ders almıyorlar. Kimseye kulak vermiyorlar. Hiç kimseye kulak vermiyorlar. Kendi içlerine yankı odalarında birbirlerini överek bizi de bugünlere getirdiler, ülkeyi de bugünlere getirdiler. Tekrar ediyorum. Hemen yarın erken seçimden başka çıkış yolumuz yok.
Evet.
Teşekkür ederim.
Peki, teşekkürler. Şimdi son 4 dakikamız var. İkişer dakikayla şu asgari ücret konusundaki görüşlerinizi